Evet, burun dolgusu. Burun dolgusu, e, gün geçtikçe daha çok yapılan bir uygulama. E, çünkü burun biçimini değiştirmenin aslında kolay bir yolu. Fakat sadece doğru hastaya yapıldığında iyi sonuç veren bir şey. Yani her buruna dolgu yapılmaz. Eğer burun zaten büyükse o buruna, e, yapacağımız enjeksiyonlarla o burun daha da çok büyüyor. E, kalın derili ise daha da kalın gösteriyor ve daha kaba duruyor. E, eğer, e, burun ince derili ise, e, problemler çok büyük değilse, mesela büyük bir kemer değil de küçük bir kemeri varsa hastanın, burun ucunda hafif böyle bir, e, çöküklük, e, ya da gerilik varsa o zaman bu hastalar burun dolgusunda gerçekten mükemmel sonuçlar elde edebiliyorlar. Ama büyük kemerler, kalın deri, e, büyük burun gibi problemleri dolguyla çözmek çok doğru olmuyor. Hatta hatta bu hastalarda o büyük kemeri kamufle etmek için bazen bana geliyor böyle hastalar, çok büyük miktarlarda dolgu yapılmış oluyor şu bölgeye, burun köküne. O zaman alınla burun birleşik bir blok halinde görünüyor ki bu gerek erkekte hele hele kadında, eee, çok kabul edilemeyecek kadar kaba bir görüntü oluşturuyor. Dolayısıyla bu hastalarda burun dolgusunu, e, çok sınırlı yapmak lazım veyahut da cerrahiye yönlendirmek lazım. E, hasta ameliyat olmak istemiyor, o zaman bence hiçbir şey yapmayalım, bu şekilde kalsın.